Sayın Hamza Dağ, İzmirliler merak ediyor. Mal varlığınızı açıklayacak mısınız?
C H P'den şeffaflık çağrısı geldi. İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, A K P adayı Hamza Dağ'a seslendi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Cemil Tugay bir hafta önce mal varlığını açıkladı. İlçe belediye başkan adaylarımızın da zaten tüm açıklamalarını görüyorsunuz. Bir haftadır bekliyoruz Sayın Hamza Dağ açıklar mı diye. Açıklamadı. Bugün İl Başkanı mevkidaşımız Sayın Bilal Saygılı'ya seslendik. Adayınız acaba mal varlığını açıklamayı düşünüyor mu diye. Tüm gün bekledik ama yine de bir ses gelmedi. Politikayla uğraşan herkesin göreve geldiğinde ve görevden ayrıldığında mal varlığını kamuoyuyla paylaşması siyasetin temiz kalabilmesi için en önemli şeylerden biri. Sayın Hamza Dağ, İzmirliler sizin bir an önce mal varlığını açıklamanızı bekliyor.
C H P İzmir adayı Cemil Tugay ise servetini beyan etmişti. Tugay'ın Karşıyaka'da bir dairesi, iki bin on yedi model otomobili ve bankada dört yüz altmış beş bin Türk lirası, üç bin üç yüz Amerikan doları ve dokuz bin dört yüz avrosu var. Eşi üzerine menkul ve gayrimenkulü yok.